Hi Barbie diye başlamayı isterdim fakat farklı bir videodayız. Eskiden bulunduğumuz yerden şimdiki yere gelmemizi sağlayan, mimariyi, sanatı, bilimi, felsefeyi, ahlakı, hukuku ve diğer her şeyi yaratmamızı sağlayan şey bilgidir. Evreni ve kendini tanıma ve bilme isteği bugün olduğu gibi hiç kuşkusuz dün de insanların yegane gayesi olmuştur. Aristoteles bilginin ve bilmenin ne kadar önemli olduğunu metafiziğin ilk cümleleriyle şöyle vurgular. Bütün insanlar doğal olarak bilmek isterler. Peki matematik insanlık tarihinin en eski keşfi ya da icadıysa bu konu hakkında bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Eğer böyleyse atalarımız matematiği neden bilmek istediler ya da neden ihtiyaç duydular? Bunu anlamak için matematiğin başlangıç noktasına gidelim demeyi isterdim fakat böyle bir şeyi yapamıyorum. Çünkü matematik tam olarak şurada ve şu anda başladı demek oldukça zor bir durum. Belki matematiğin ne zaman ve nerede başladığına dair kesin kanıtlarımız yok. Fakat bilim insanları en azından matematiksel işaretlerin ne amaçla kullanıldığına dair bazı yorumlar yapmışlar. O halde tam da bu amaçla günümüzden geçmişe bir pencere açalım ve matematiğin geçmişten günümüze olan serüveni için ilk olarak eski taş devrine gidelim. İlk semboller birer çizikten sayıları çentiklerle gösteren çetele çizgilerinden farksız. Bu tür işaretler içerisinde bilinen en eski işaret bir babunun kalça kemiğine atılmış 29 çentik. Neredeyse 37 bin yıl öncesine ait. Kemik Güney Afrika'da Lebombo dağlarında bulunduğu için ismi Lebombo. Zaman makinesi olmadığı için bu işaretlerin ne ifade ettiğine dair kesin bir yanıtımız yok. Fakat bildiklerimize dayanarak bazı yorumlar yapabiliyoruz. Örneğin ay takvimine göre bir ayın 28 günü olduğunu bildiğimiz için bu çentiklerin ayın evreleriyle ilgili olduğunu ya da kadınların menstrual döngülerini ifade ettiğini yorumlayabiliyoruz. Şimdi de dünyada eskilik bakımından ikinci dereceden eski eser ve tarihi bir yazıt olan 25 bin yıllık İshango kemiğini inceleyelim. Lebombo kemiğinden daha sonra üretildiği aşikar. İshango kemiğini daha önce bulunan kalıntılardan farklı kılan şey üstüne atılan çentiklerin sistematik bir düzen içermesi. Sıralardan birinde 10 ile 20 arasındaki asal sayılar mevcut. Topladığımızda 60 ediyor. Kim bilir belki de 60'lık sayı sisteminin atalarıdır. Ayrıca kemikler üzerinde yapılan farklı incelemeler sonucunda ayın evrelerini işaret eden farklı çentiklerin atıldığı da gözlenmiş. Bu kanıtlar ile başta sorduğum soruya yanıt olarak insanoğlunun matematiğe yönelmesindeki etkili olan unsurların sayma gereksinimleri ve gökyüzünü anlama isteği olduğunu söyleyebiliriz. Buraya kadar anlattığım her şey yorum gerektiren arkeolojik bulgulardan oluşuyordu. Dayanak olarak yorum gerektirecek arkeolojik bulguları değil de yorum gerektirmeyecek yazılı belgeleri alırsak, matematiğin yaklaşık M.Ö. 3000 yıllarında Mısır ve Mezopotamya'da başladığını söyleyebiliriz. Bu farklı bir videonun konusu fakat ona hazırlayan şu bilgiler önemli. Matematik tarihi sayıları ifade eden yazılı sembollerin keşfiyle başlar. Tüm sayıları yaratmamızı sağlayan rakam sisteminin keşfi ise oldukça yeni. 1500 yıl kadar öncesi. Ondalık sayılara geçeli ise yalnızca 450 yıl oluyor. Sayılar olmasa eminiz ki bugünkü uygarlıklar olmazdı. Hayatımızın her alanında mevcutlar. Hem iyi hem kötü anlamda. Peki bu devasa sayı sektörü nasıl yükseldi? Her şey 10.000 yıl kadar önce Yakın Doğu'da kilden yapılmış minik pullarla başladı. O günlerde sayıları ifade eden semboller keşfedilmemiş olsa da kimin neyi var, ne kadarı var, ne kadar borcu ya da alacağı var takip ediliyordu. Muhasebeciler sayı sembolleri yerine bu minik pulları kullanıyorlardı. Farklı şekillerdeki bu pullar tahılı, hayvanları, yağ küplerini temsil ediyordu. Pullar zamanla daha spesifik şeyleri de temsil etmeye başladılar. Örneğin ekmek somunu, bira gibi. Bu pullar sayesinde bir kişinin ne kadar hayvanı, ne kadar tahılı, ne kadar borcu ya da alacağı var takip edilebiliyordu. Fakat kötü bir yanları vardı. Taklit edilmesi. Tam da bu yüzden hesapların değiştirilmemesi için bu minik pullar yine kilden bir keseye konup saklanıyordu. Bir çeşit mühür gibi. Böylelikle kılıf kırılarak içinde ne kadar pul olduğu öğrenilebiliyordu. Fakat takdir edersiniz ki bu zahmetli bir işlem. Ardından daha iyi bir şey düşündüler. Kılıfın üstüne semboller çizerek içindeki pulları listelemek. Bir süre sonra insanlar kılıfın üstüne çizdikleri sembollerin ve çentiklerin yeterli olduğunu ve kılıfı kırmaya gerek kalmadığını fark ettiler. Böylelikle farklı mal türleri için farklı sembollerin kullanıldığı bir dizi sayı sembolünün yaratılmasına yol açtılar. İşte bu pullar sayı sembollerine, aritmetiğe ve matematiğe giden yolda atılan çok önemli bir adım. Evet, matematiğin ilk adımları bu şekilde. O halde gelecek videoda görüşmek üzere.